Akıllı Evime hoş geldiniz. AkıllıEvim YouTube kanalımızda evinizi teknolojiyle buluşturmanın en pratik yollarını keşfedecek ve ev otomasyon sistemlerinin tüm inceliklerine hakim olacaksınız. Hayatınızı kolaylaştıracak ipuçları, detaylı incelemeler ve yepyeni teknolojilerle her gün daha akıllı bir ev inşa etmeye hazır olun. Alexa ile kapı kontrolü hem güvenlik hem de konfor açısından akıllı ev teknolojisinin en etkileyici uygulamalarından biridir. Alexa uyumlu akıllı kilitler sayesinde evinizin kapısını sesli komutlarla yönetebilir veya dünyanın herhangi bir yerinden uzaktan kontrol edebilirsiniz. İşte Alexa ile kapı kontrolünün detayları. Başlangıç olarak Alexa ile uyumlu bir akıllı kilit edinmeniz gerekmektedir. Popüler markalar arasında August, Yale, Schlage ve Kwikset bulunur. Bu akıllı kilitler Wi-Fi, Bluetooth veya özel bir hub üzerinden Alexa ile iletişim kurar. Akıllı kilidinizi satın aldıktan sonra cihazı kapınıza monte ederek kurulum talimatlarını takip etmeniz gerekir. Kurulum tamamlandıktan sonra AmazonAlexa uygulamasını indirip akıllı kilidinizi eklemeniz gerekecektir. Alexa uygulamasında cihazlar sekmesine gidin ve cihaz ekle seçeneğini seçin. Çoğu akıllı kilit Alexa Skill mağazasında kendi uygulamasına sahiptir. Bu skill'i etkinleştirip hesabınızı bağladıktan sonra akıllı kilidiniz Alexa tarafından tanınacaktır. Kilide bir ad vererek giriş kapısı gibi kolayca yönetebilirsiniz. Sesli komutlar Alexa ile kapı kontrolünde önemli bir rol oynar. Örneğin Alexa giriş kapısını kilitle veya Alexa kapının kilidini aç gibi komutlarla kapınızı yönetebilirsiniz. Güvenlik nedeniyle kilidi açma komutları genellikle ek bir doğrulama gerektirir. Alexa, şifre ya da ses tanıma gibi bir doğrulama yöntemi isteyebilir, böylece yetkisiz erişimlerin önüne geçilir. Kapı kontrolünde uzaktan erişim de büyük bir avantajdır. Alexa uygulaması sayesinde evde olmadığınızda bile kapınızı kontrol edebilirsiniz. Örneğin, tatildeyken gelen bir misafiri içeri almak için kapının kilidini uzaktan açabilir veya eve geldiğinizde kapının önünde beklemeden kilidi açabilirsiniz. Bu özellik özellikle yoğun bir yaşam tarzına sahip olanlar için büyük kolaylık sağlar. Alexa ayrıca kapı kontrolünü otomasyonlarla birleştirmenize olanak tanır. Örneğin, eve gel adında bir rutin oluşturup, eve geldiğinizde ışıkların yanmasını, termostatın ayarlanmasını ve kapının kilidinin açılmasını sağlayabilirsiniz. Benzer şekilde evi terk et rutininde kapının kilitlenmesini, ışıkların kapanmasını ve güvenlik sisteminin devreye girmesini ayarlayabilirsiniz. Bu tür otomasyonlar günlük hayatınızı kolaylaştırırken ev güvenliğini artırır.
Alexa uyumlu akıllı kilitler, güvenlik raporları ve giriş çıkış kayıtları gibi özellikler de sunar. Alexa uygulaması üzerinden kapınızın ne zaman açıldığını veya kapandığını takip edebilirsiniz. Bu özellikle çocuklu aileler veya evcil hayvan sahipleri için faydalı olabilir. Alexa ile kapı kontrolü, modern bir ev için olmazsa olmaz bir özelliktir. Güvenlik, esneklik ve konfor sağlayan bu sistem hem günlük yaşamı kolaylaştırır hem de evinizin güvenliğini artırır. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara hangi cihazın nasıl kontrol edileceğini görmek istediğinizi yazın. Hızlıca o cihaza özel yeni bir video çekip paylaşacağız. Benzer içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Hem destek olmuş olursunuz, hem de yeni videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yorumlarınızı ve aboneliklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.